Kasımpaşa'yı yenerek ligde on hafta aradan sonra tekrar liderlik koltuğuna oturan ve şampiyonluk yolunda önemli bir avantaj sağlayan Fenerbahçe'de yönetimden ve teknik direktör Daum'dan futbolculara uyarı geldi. Kasımpaşa maçından hemen sonra Başkan Aziz Yıldırım'la tüm yöneticiler soyunma odalarına inerek futbolcuları tek tek kutladı. Başkan Yıldırım'ın futbolculara sizlere hep güvendik, yine güveniyoruz. Her konuda yanınızdayız. Liderliğe oturdunuz ve ipleri elinize aldınız. Hem ligde hem kupada kalan dört maçı kazanarak camiamıza iki kupa sevinci yaşatmanızı istiyorum. Bunu başaracak güce de sahipsiniz dediği öğrenildi. Teknik direktör Daum'un da oyuncularına liderlik sevincini yirmi dört saat yaşayacağız ve ardından kalan maçları düşünmeye başlayacağız. Henüz kazandığımız bir şey yok. Ligi şampiyon olarak bitirmemiz için her maça final havasında çıkacağız ve son Trabzonspor maçından sonra kupayı kaldıracağız diye konuştuğu belirtildi. Daum, İspanya'nın Marca gazetesine de bir açıklama yaparak inşallah sezon sonunda taraftarımıza büyük bir sevinç yaşatacağız dedi. Alman hoca röportajında Kasımpaşa maçında kaçırdığı gollerle büyük tepki toplayan Güiza'ya da destek çıktı. Daum, İspanyol golcü için sezon başında yaşadığı fiziksel sorunlara, özel hayatındaki çalkantılara rağmen profesyonelce davrandı. Özellikle kişisel sorunları onu çok etkiledi ve halen endişelendiriyor. Boşanmasıyla ilgili olarak aniden İspanya'ya gitmek zorunda kaldı. Tüm bunlara tahammül etmesi zor oluyor diye konuştu. Güiza'yı her zaman ciddi ve üzgün olarak değerlendiren Alman teknik adam içine kapanıyor ve yapacak hiçbir şeyi yok. Güiza'yı mutlu görmüyorum ama iyi bir profesyonel, takıma ihtiyacı olanı veriyor ifadelerini kullandı. Daum, Güiza ile antrenmanda çalışılan pozisyonları maçta denemeye çalıştıklarını ancak belli bir oyun düzeni olmadığını anlatarak o sahada beklenmedik zamanda ortaya çıkan bir futbolcu çim üzerinde büyük şeyler yapmadan bir saat kalabilir ve aniden güzel bir hareketle gol atabilir. Dani meydan okumaya bayılıyor, zoru kolaya çevirme yeteneğine sahip değerlendirmesinde bulundu.